Kırklareli'ndeyiz. Kırklareli'nde nerede? Kodes'te.
Tabii ki de Kodes erkek giyimde.
Ve Kırklareli'nin en yakışıklı, en karizmatik adamının yanındayız.
Tabii Noses parfüm bayisi kadar olamayız ama yine biraz da bir şeyler var yani.
Şimdi burada sözü aldım. Bizim kanala abonelere kaç yapacaksın indirim yüzde?
25.
%25. Bak önce yabancıymış gibi gelecekler.
%25.
Normal fiyatını soracaklar.
Sıkıntı hiç yok.
Test etmek için.
Hiç problem değil.
%25.
Hiç problem değil. Instagram adresimiz de var. Kodes Fashion olarak ekleyebilirler.
Şöyle. Şuraya da yazacağım.
Orada zaten bütün hepsinin ürün fiyat bilgileri de var. Açıklamada hepsi yazıyor. İnanmayanlar oradan da bakabilirler. %25 indirimimiz vardır.
Sezgin Cesur kanalına abone olanlar Kodes giyimde %25 indirimli giyinecek. Ne ararsanız var. Çorap da var mı kanka?
Olmaz mı?
Çoraba kadar. Bak parfümler de burada zaten bizim parfümlerimiz. Hani diyorsunuz ya abi kargo gönderiyor musun bilmem ne. Gerek yok, gel buradan al işte benim ürünüm. Yani benim için almak istiyorsun ya arada. Gel buradan al. Bak her yer parfüm. Yer gök parfüm yaptık. 2-3 ayda bir geliyorum sağ olsun. Gene dedi gel buraya. <laughs> Hem muhabbet ederiz, çay kahve içeriz. Hem parfüm azaldı dedi. Kanka her geldiğimde büyütüyorsun sen dükkanı.
Sıkıntımız hiç yok. Çeşidimiz bol. Elimizden geldiği kadar da her zaman ilavesini yapıyoruz zaten.
45 dakika oldu geleli, daha yeni boşaldı içerisi. 45 dakika geç kaldım. Saat akşam 6 oldu. 45 dakikadır video çekeceğim, video çekeceğim. Bekliyorum insanlar çıksın ayıp olmasın diye. Bir de sana hep Bulgarlar falan.
Evet. Bulgar müşterimiz çok var.
Bu ne ya?
Allah razı olsun, geliyorlar her hafta. Varna'dan, Malka Turnova'dan, Silvengrad'dan. Oradan müşterilerimiz var. Allah razı olsun, her hafta sonu uğruyorlar yani bize. Eğer buraya gelememe gibi bir şansları varsa arkadaşlar, onlar da korkmasınlar. Kapıda ödeme şeffaf kargo da yapıyoruz.
Allah Allah.
Tabii yurt içi kargo ile anlaşmamız var.
Instagram adresini bir daha alalım o zaman.
Instagram adresini zaten eklerler oradan arkadaşlar.
Bir daha söyle.
Kodes Fashion olarak yazsınlar. Oradan çıkıyor zaten. Ürünlerin hepsinin filtresiz fotoğrafları var. Öyle şoplamıyoruz yani, filtre yapmıyoruz.
Instagram'da o meşhur aynen.
Arkasına gölge falan filan yapmıyoruz biz. Filtresiz fotoğraflarını çekiyoruz dükkanın içinde. Kendi mağazamızın içinde.
Kefil oluyorum bak senden gelecek kargolara.
Hiç sıkıntı yok. Çok paran varsa kefil ol derler zaten adama.
Ne yapayım?
<laughs> Sende zaten çok var.
Para var da hep borç. Kargoya kefilim arkadaşlar. Yani patates söyledim, soğan çıktı, iPhone söyledim, salatalık çıktı, öyle bir şey yok. Kargoya kefilim.
Fotoğrafta ne görüyorsunuz arkadaşlar, hepsi o.
Ben şeyi de söyle şimdi, reklam parası alıyorum senden zannedecekler. Öyle bir şey yok ya. Dostluk, arkadaşlık.
Parfüm için para veriyoruz burada.
<laughs> Dostluk, arkadaşlık ve kaliteye güveniyoruz burada.
<laughs> Ticaret ayrı şey, reklam ayrı şey.
Öyle reklam parası falan yok. Reklam parası falan yok.
<laughs>
Var çünkü bende sevenden çok sevmeyen çok.
Öyle.
Şimdi fesatlık yapacaklar. Reklam parası aldık zannedecekler. Değil abi, dostluk ve tabii ticaretimiz de var. O ayrı.
O ayrı konu zaten.
O ayrı.
Başka? Bulgarlar tabii para değerlendi.
Tabi onları
100 levayla geliyorlar. 370 lira yapıyor burada.
haliyle. Kimsenin kaşına gözüne gelmiyorlar yani.
Kazıklıyor mu turistleri?
Yok, öyle bir şeyimiz yok bizim.
Adamsın lan vallahi.
Hepsinin üstünde zaten etiketler yazıyor. Öyle bir tabi öyle bir imkan da yok.
He, fiyat var hepsinde.
O da zaten bizim esnaflık kalitemize yakışmaz yani.
Kafes Fashion açıklamaya yazacağım.
Kodes.
Kodes, aynı şey kanka. Ama bulamazlar.
Olsun. <laughs>
<laughs> Kodes Fashion açıklamaya yazacağım. Hatta linki koyayım kanka ben senin oraya.
O daha iyi olur öyle.
Tabii. Linki koyacağım açıklamaya.
Oradan zaten herkes görebilir rahat rahat.
Şimdi kısa bir ürün görsellerini göstereceğim size. Ben çok beğendim. Ama borçluyum ben, biliyorsunuz, alışveriş yapmam.
Arkadaşlar inceleyin, pişman olmazsınız.
Evet, bir de şey konumu çekelim ya. Buraya gelmek isteyen. Ha, %25 artı çay ya da kahve.
Çay, yemek bizden.
Yemek de alan iyice zarar edeceğim manyak.
Yemek de hiç problem değil. Yemekle çaydan zarar edeceksek eğer hiç açmayız biz bu dükkanı.
Yemek de. İşte bak esnaf. Ben herkese çalışmam arkadaşlar. Yani esnaf oldu mu böyle oluyor. Konum. Burger King varmış burada. Hep gelirken bana Burger King'den 50 metre ileride diye tarif ediyorlar ama ben daha burada Burger King göremedim. Burada Kırklareli Hareketi diye bir şey var tam karşısında. Burada Yiğit Kasap var ve Kodes. Kodes de burada. Benim araba dörtleri yaktı, orada bekliyor. Ulan aküyü de bitireceğiz ya, dörtleri yaktı. Kanka ne kadardır var bu? Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
Sezgin'im biz aşağı yukarı 13-14 yıldır bu işi yapıyoruz. Tekstildeyiz.
Hadi canım.
Tabii.
Dükkan var mı 13 yıldır?
Yok.
He.
İlk baş biz pazarcılıkla başladık. Pazarcılığı yavaş yavaş artık bitiriyorlar zaten. Biliyorsun illerde, ilçelerde artık açık pazarlar kalmıyor.
Mağazacılığa dönüyor.
Artık belediyeler hep kapalı pazarlara yerlerini yapıyor. Oralara yönlendiriyor pazarcıları. Kapalı pazarlarda geçilince hem metraj düştüğünden dolayı esnaf sayısı azalıyor. Bundan dolayı da bu sefer insanlar aradığı çeşidi bulamıyorlar pazarlarda. İnsanları da yavaş yavaş mağazacılığa yönlendiriyorlar. Yani biz de bunu takip ettik, bunu gördük. Dedik ha aynen öyle.
Trendi takip ettik.
Biz de dedik ki mağaza açalım.
Burası ne kadar oldu?
3 yıl oldu bizim.
3 yıl oldu.
Tabii 3 yıl oldu.
Toplam kaç demiştin?
13 yıl.
Şimdi arkadaşlar çoğunluk gelen sorular. Abi şu dükkanı açsam olur mu? Bu dükkanı açsam olur mu? 13 yıldır adam bu sektörün içinde. Fakat mağazacılığa gireli 3 yıl olmuş. Yani bu adam 10 yıl bu işin üretiminde de bulunmuş, pazarında da bulunmuş. De ondan sonra gelmiş mağazasını açmış.
Aynen öyle.
Şimdiki bizim yeni nesil esnaf olacağım, ticaret yapacağım. E tamam abi güzel yap ama direkt dükkancılıkla giriyor. Kapasite de yetmiyor, bilgi birikim tecrübe de yetmiyor.
Hadi kapat. Arkasından yeni bir meraklı. Bu sefer ne oluyor? Mal sahipleri kiraları çok fahiş fiyatlara çekiyorlar. Tutmasın o dükkan. Hadi bakalım 10 bin lira yazacak mı o dükkana? Yani önce tecrübe. Ama git tekstilde çalış, üretimde, ama git pazarda çalış. Ondan sonra gel mağazanı aç. Şimdi bu adamın burada müşterisi kolay kolay bozamaz. Bu adam her türlüsünü daha dükkanı açmadan görmüş. Ama sen ne yapıyorsun? Direkt dükkanla giriyorsun. Müşteri geliyor sana burada iki ayar. Mahcup oluyorsun bilmem ne.
İşin mutfağında olmak gerekiyor.
İşte pazar.
Mutfağında olmak gerekiyor.
Her kültürde insan.
Yani aynen öyle.
Buraya gelmez her kültürde insan.
Yok gelmez.
Ama pazar.
Pazarda ama her kesimden insanla karşılaşabiliyorsun. Her kesimden insanla alışverişin olmasa bile diyaloğun oluyor. Ondan dolayı orada esasen esnaflığını bir tık daha ilerletebiliyorsun. Yani pazarda işin daha zor, daha meşakkatli kısmı. Yani pazarcılık dışarıdan bakıldığı zaman güzel gözüküyor. Aa, yazın ne güzel dışarıdasın, cıvıl cıvıl ortalık.
Evet.
Yani hani derler ya, bir işin böreği varsa bir de başka şekli vardır.
Ama değil.
Yani pazarcılığın da yazı var ama bir de kışı var. Eksi 15 derecede, eksi 10 derecede dışarıda, karın üstünde, suyun içinde beklemek kolay değil yani.
Ama o yollardan geçmeden de burada rahat edemez.
E tabi, e tabi tabi.
Direkt o yolu atlayıp burasını açarsan bu sefer burada daha büyük sıkıntı yaşarsın.
Orası da öyle. O da olmaz. Neden bu sefer buranın kıymetini bilmezsin?
Hem kıymetini bilmezsin hem çok devamlı olmaz gibime geliyor bana.
Ha, aynen öyle. Devamlı da olmaz, sürekliliği de olmaz. Geçmiş.
Garanti müşteri diyebileceğin sabit müşterilerin çok kolay oturmaz.
Aynen öyle. Bir de geçmişte yaşadıklarını kendine feyz edinip geleceğine ona göre yön vermen gerekiyor. Yani dün pazarda dışarıdaydın, bugün dükkanın var, içeridesin. Onun kadrini kıymetini bilmen gerekiyor.
Yani o zorluktan geçeceğim ki bunun da kıymetini bileceğim.
Tabii ki de. İşin mutfağında herkes olacak. Mutfağında oldukları işi yapsın herkes. Mutfağında olmadığı işin girişimini yapmasınlar. Ha, bazıları var, mutfağında olmasa bile girişimini yapıyor, başarılı olabiliyor. Yani olabilir elbet.
Ama nadir 10 kişiden ikisi bilemedin üçü.
Ha işte istisna, ha aynen öyle.
O da maddi gücü vardır onunla.
İstisna da hiçbir zaman kaideyi bozmaz yani.
Bozmaz. Evet.
Hazır kuru bir sermaye olması gerekiyor. Öz sermaye dediğimiz sermaye olması gerekiyor. Öz sermaye olmadan bu işler yapılmıyor.
Şu an senin gibi bir mağaza açmak istese, küçük butik tarzda. Ne kadar cebinde para olması lazım?
Yani hiç değilse bir kere zaten 20-25 bin lira bir dekorunu harcaması gerekiyor. Yani hiç harcamasa içine de bir 50-60 bin liralık bir mal alması gerekiyor yani. Toplamda 70-75 bin lira civarında bir
Ortalama 5-10 da kirası olsa 2-3 aylık kira da cebinde olması lazım.
tabi tabi. Kuru sermaye dediğimiz öz sermaye yani bir 100 bin lira olması gerekiyor.
Bir 100 bin lira lazım. Bir 100 bin lira lazım.
O da yani işin bir başlangıcı için. Hani Bunun devamlı olacağı için sürekli para lazım olan bir şey yani çünkü.
Devamlı mevsim değişiyor. Biz 4 mevsimi yaşıyoruz Türkiye'de.
Tabii mevsim değişiyor. Aynen öyle. Aynen öyle. Mevsim değişiyor. Stoklu mal alman gerekiyor. Malını o mevsim süre zarfı içerisinde eritebilmen gerekiyor. Eritemediğinin de kalanı da var yani. Ha, kalanı da olacak.
Mutlaka kalacak. Hepsini eritmem mümkün değil.
Yani
Benim diyen eritemez.
sonuç olarak biz sigara satmıyoruz, peynir satmıyoruz, ekmek satmıyoruz yani.
4 mevsim giden şeyler bunlar.
Ha.
Her gün giden şeyler.
Ama kaza sen yazın koyduğun zaman satamazsın.
Aynen. Mecbur depoma almam gerekiyor diyorsun.
Aynen öyle. Ha, onu ayırman gerekiyor. Onu süre zarfı içerisinde eritmen gerekiyor.
Yani kazak değil de bir nevi sen cebinden çıkarttığın bir miktar parayı bir sene ölü bekletiyorsun orada.
Aynen öyle.
O yüzden sermaye şart.
Sermaye şart. Bir de döngüyü ayarlamak gerekiyor. Sattığınız adedi o ayın içerisinde bitirmeniz gerekiyor ki onu bir dahaki aya sarkıtmamanız gerekiyor. Ya bu sefer nasıl sıkıntı olur? Gündemden geri kalırsınız.
Trendten düşeriz.
Farklı bir model çıkar. Sen hala eski modeli satmaya devam edersin.
Senin modellere ben baktım. Instagram'dan da bakacağız. Arkadaşlar parfüm de artık Instagram adresinden Kodes'in sipariş verebilirsiniz. Altta link var. Bize özelde parfümde de kampanya yapacak. Artık onu o bilir. Kaç paralık alışverişe hediye verir, ne olur ne biter. Instagram sayfasını gezerek öğrenebilirsiniz. Ben iyice geç kaldım. Daha Tekirdağ'a döneceğim. Dostum çok teşekkür ederim.
Rica ederim Sezgin, ne demek.
Allah'a emanetsin.
Her zaman baş tacısın.
Kanalıma konuk olduğun için onun için de ekstradan teşekkür ederim.
Ne demek.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bu kadardı.
Kodes Fashion'ı eklemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bugün Kırklareli'ndeydik.